Şükür, sadece dil ile Ya Rabbi sana şükürler olsun deyip geçivermekten ibaret değildir. Hak dostlarının tarifiyle şükür, bütün nimetlerin Allah'tan olduğunu bilip onu hamd ile tesbih etmek, minnet ve şükran duygularıyla da zikretmektir. Ve yine şükür, lütfettiği nimetleri günah ve isyana sermaye etmemek, bilakis Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu şekilde kullanmaktır. Evet, şükürle ilgili birçok tarifler var kıymetli kardeşlerim ama herhalde en önemli tariflerden birisi bu. Bir, nimetin nereden geldiğini bilmek. İkincisi, o nimeti bir günaha sermaye etmemek. Elimiz bir nimet, günah sermayesi olmamalı. Gözümüz bir nimet, günah sermayesi olmamalı. Dilimiz bir nimet, günah sermayesi olmamalı. Malımız bir nimet, günah sermayesi olmamalı. Evimiz, arabamız, neyimiz varsa hepsi Allah'ın verdiği nimetler. Bunlar bir günah sermayesi olmamalı. Ya insanı gerçekten helale, meşru olan şeylere e, vasıta olarak da cennetin sermayesi olmalı. Hani ayet-i kerimede geçiyor ya, وَابْتَغِ ف۪ي مَا آتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ. Allah sana ne verdiyse onunla ahireti kazanmaya bak. Bak, genel bir ifade. Allah sana ne verdiyse, sadece para pul demiyor yani. El mi verdi? Elinle ahirete kazanmaya bak. Göz mü verdi? Gözünle ahirete kazanmaya bak. Dil mi verdi? Dilinle ahirete kazanmaya bak. En önemlisi kalbin mi var? Kalbinle ahireti kazanmaya bak. Değil mi? Üçüncü merhalesi de şükrün değerli kardeşler. Bir, nimetin nereden geldiğini bilmek. İkincisi, nimeti günaha sermaye vasıta etmemek. Üçüncüsü de o nimetten Allah'ın başka bir kulunu, başka bir varlığını faydalandırmak. Yani o nimeti hangi maksatla verildiyse orada kullanmak. Şükür de üç merhale. Nereden geldiğini bilmek ve o nimeti yanlış yerde kullanmamak. O nimetin şükrünü, her nimetin şükrü kendi cinsinden olacağı için muhakkak o nimetten mahrum olan bir kula veya bir varlığa da başka bir varlık, insan olur, hayvanat olur, hatta nebatat olur. Oraya o nimeti faydalandırabilmek.